Anything can surprise them, so I'm just trying to be myself.
Aslında bir denge yok. Alışıklar bana. Antrenmanlarda da maçlarda da aynı şekildeyim. Maçlarda farklı bir şekilde olmuyorum. 9 aydır birlikteyiz. O yüzden bana alışmış olmalı gerekiyor. Başka soru var mıydı?
Bu sezonun kırılma anı ne? Hangi maç görüyor? Özellikle çok kırılma anı yaşadı Euroleague'de ve ligde. Hangi maçta kırılma anı yaşadı Fenerbahçe Beko?
Which game do you think is the breaking point of the season that changed everything?
I'm not sure it was a breaking point. I think the month of January we started playing. I mean, the first game of January was Efes. It was a lot of doubts in that time, which is normal for me. We had a lot of problems going in, and the schedule was crazy. But I thought the Efes game kind of started a very good month of January for us. And from January, I believe honestly that we were the best team in Europe.
Evet, kırılımdan çok aslında Ocak ayı diyebilirim. Çok şüphelerimiz vardı ama Efes maçıyla güzel bir başlangıca başladık. Programımız çok yoğun olmasına göre. Başka soru var mıydı?
Benim var. Oyuncuyken şampiyonluğu mu daha kıymetli yoksa bu şampiyonluğu mu ona göre? Ya da hangisi daha önemli onun için?
Which one is more valuable to you, to be a championship as a player or as a coach?
They like children.
Çocuklarım gibi ikisi de.
No, nobody's
<laughs> İkisi hiçbiri daha değerli değil. <laughs>
above anybody.
Oyuncuyken üst üste 3 yıl şampiyonluk yaşamıştı. Ama bunu takım olarak başarabilen bir takım yok yakın EuroLeague tarihinde. Fenerbahçe'yi buna bir aday olarak görüyor mu?
When you were a player, you had three back-to-back championships, and there's no other player like that. Do you think Fenerbahçe will achieve the same?
I think that we need to focus on this parade right now and have really good time.
Bence şu an Bağdat Caddesi'ne çıkacağımız olaya odaklanıp güzel bir zaman geçirmemiz gerekiyor şu anda.
O zaman son olarak
Önümüzdeki yıl yeniden aynı hedeflerle yola çıkılacak tabii ki. Yani önümüzdeki yıl her şey daha mı zor olacak yoksa bu ünvanı koruma adına, yoksa işler daha mı kolaylaşır bu tecrübeyle, bu birikimle?
Next year, again, we're going to start with the same aims, coach. Do you think it's going to be more difficult now that we have a championship that is going to be more difficult, more pressure, or more easy?
I don't care. I don't care about next year. We need to prepare Thursday game after celebrating amazingly one more time. I don't know why would I think about next year when I've been half drunk for the last 48 hours.
Önümüzdeki seneyi henüz düşünme fırsatım olmadı çünkü daha önümüzde Türkiye Ligi var ve çok fazla eğlendiğimiz için de henüz onu düşünme fırsatım olmadı.
peki final anını nasıl hayal etmişti ve sonrasında gerçekleştiği an neler hissetti?
How did you imagine the final would be and what actually happened? Did you ever imagine what would happen at that moment?
I mean, you think about it, the human brain is going crazy in all kinds of the directions when the opportunity presents to play the final game. So yeah, there was a lot of thoughts, and it's only natural for a human person, and you try to To put your thoughts on the side and focus on your job and to continue worrying about the details that your players got to do in order to become a champion. But a lot of things that was popping in my head, a lot of things happened.
Tabii ki düşünüyorsunuz çünkü insan beynini durduramıyorsunuz. Her yöne gidiyor düşünceler. Çok fazla düşünce vardı ama durup işime odaklanıp oyuncuların yapması gereken detaylara odaklanmam gerekiyordu ve onları yönlendirmem gerekiyordu.
Son olarak şunu soralım o zaman, çok da vaktini almadan koçun. Futbolda kulüp olarak kötü bir gidişat vardı. Basketbolda tam tersi büyük bir başarı var. Ekstra bir motivasyon sağladı mı takım içerisinde basketbolda nazaran gelen başarı takım içerisinde?
Takım içerisinde. He's saying as a club, because football wasn't going so well, our success, did it create an extra motivation?
Kulüp olarak.
No, I don't think there's extra motivation at all. We love football. We love the Fenerbahçe. We are following them, following all the other branches. This is who we are as a club now, as far as paying attention and having football success or not success, other branches success and not success is nothing to do with us. We are here totally in our own world and trying to do things that's right for this basketball Fenerbahçe branch.
Bence çok fazla bir motivasyon yok. Fenerbahçe'deki zaten tüm branşları takip ediyoruz. Onların başarılı veya başarısız olmasının bizle çok fazla ilgisi yok aslında. Biz kendi dünyamıza basketbol için en iyi ne yapabiliriz onu düşünüyoruz.
Bu sezon LeBron James gelmesine rağmen şampiyon oldunuz.
Ah, he said even though LeBron James didn't come to the team, we became champions.
Yeah. Yeah. Can you imagine? Derya should be fired.
Derya'nın kovulması lazım. İnanabiliyor musunuz? <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Thank you, guys.
Sağ olun.